Namaste. Herkese başlangıç serisi üçüncü videodan merhaba. Umarım önceki videoları beğenmişsinizdir. Direkt matlarınızı hazırlayın ve başlayalım. Rahat bir bağdaş pozisyonu ile başlayalım. Oturma kemikleri üzerine yerleş. Yumuşakça gözlerini kapat. Omurgan uzun. Kuyruk sokumundan başın tepesine kadar uzuyorsun. Farkındalığını bedenine getir. Ayak parmaklarını, ayak bileklerini, bacaklarını, kalçalarını hisset. Karnını, belini, göğsünü, omuzlarını hisset. Yüz kaslarına odaklan, kaşları ve çeneyi gevşet. Nefes normal akışında bedenine girip çıkıyor. Derin bir nefes al ve nefesi ağzından sesli biçimde boşalt. Yumuşakça gözler aralansın. Aldığın nefesle kollarını başının tepesine kaldır ve verdiğin nefesle sağ kol sola doğru esnesin. Al nefes, öne kapan. Ver nefes, göğsü aç. Al nefes, kapan. Ver nefes, açıl. Son kez al nefes, kapan ve ver nefes, açıl. Tekrar nefes al, kollarını başının tepesine kaldır. Nefes verirken sol kol sağa doğru esnesin. Al nefes, öne kapan. Ver nefes, göğsü aç. Al nefes, kapan. Ver nefes, açıl. Son kez. Al nefes, kapan. Ver nefes, açıl. Ve yavaşça merkeze geri dön. Avuç içleri birleşsin ve eller kalp hizasına gelsin. Şimdi sol eli kalçanın yanına al, sağ kolu kaldır ve başın sol yanına getir. Yumuşakça boynunu sağa doğru uzat. Nefesini tutmuyorsun. Nefes normal akışında bedene girip çıkıyor.
Yavaşça merkeze gel. Sağ el kalça yanına gelsin. Sol kolu kaldır ve başın sağından yakala. Boynunu sola doğru uzat. Sağ taraftaki gerginliğin farkında ol. Farkındalığın her zaman bedeninde kalsın. Ve tekrar merkeze geri dön. Omuz başlarını geriye doğru yuvarla. Kendini rahatlat. Kolları mata paralel kaldır. Baş parmak avuç içine kapansın. Diğer dört parmak üzerine kapansın. Ve el bileklerini çevirmeye başla. Önce bir yönde, daha sonra tam tersi yönde. Nefesini tutma. El bileklerini hareketlendir. Ve yavaşça bırak. Buradan dört ayağa geçiyoruz. Kedi inekle devam edeceğiz. El bilekleri omuzla aynı hizada, diz kapağı kalça kemiğiyle aynı hizada. Nefes al, göğsü ve başı kaldır. Nefes ver, sırtı kamburlaştır. Nefes al, açıl. Nefes ver, kapan. Nefes al, açıl. Nefes ver, kapan. Aç göğsünü ve kapan. Tekrar açıl ve kapan. Tekrar aç göğsü iyice. Nefes ver, sırtı iyice kamburlaştırıyorsun. Nötr bir dört ayakta kal. Nefes al, sağ kolu kaldır. Nefes ver, sol kolun altından geçir. Sol kol matın ilerisine doğru uzasın. Omuzlar esniyor, belin esniyor. Farkındalığın bedeninde olsun. Yavaşça doğrul, dört ayaktasın. Nefes al, sol kolu kaldır ve sağ kolun içinden geçir. Sağ kolu matın ilerisine doğru uzat. Yavaşça bedenini doğrult, dört ayaktasın. Eller matı iyice kavruyor. Şimdi sağ kolu ve sol bacağı havaya kaldır. Kalça sıkı, karın sıkı. Sol dizi bük ve sağ elle sol ayağını yakalamaya çalış. Yakalayamıyorsan havada kalsın.
Yavaşça mata geri dön. Bu sefer sol kolu ve sağ bacağı havaya kaldırıyorsun yavaşça. Kalçayı sık, bacaklar aktif. Sağ dizi bük ve sol elle sağ ayağı yakalamaya çalış. Yakalayamıyorsan havada tutabilirsin. Eğer zorlanıyorsan videoyu durdurup öyle de deneyebilirsin. Yavaşça merkeze geri dön. Dört ayaktasın. Diz kapağıyla kalça kemiği aynı hizada kalsın. Sadece ellerini matın ilerisine doğru yürüt ve göğsünü mümkün olduğunca mata doğru yaklaştır. Alnın matla temas etsin ya da çeneni de mata dayayabilirsin. Nasıl rahat hissediyorsan öyle davran. Kalbin genişliyor. Mata doğru eriyorsun. Ellerden aldığın destekle doğrult bedenini. Ayak parmak uçlarını mata tak ve kalçanı yukarıya gönder. Aşağı bakan köpektesin. Dizler bir miktar bükülü kalabilir. Topukları pedal çevirir gibi hareket ettirmeye başla. Arka bacak kasları esnesin. Dilersen kalçanı sağa sola düşürebilirsin. Buna devam et. Ayaklar sabit bir konuma gelsin. Belki topuklar biraz daha mata yaklaşmıştır. Al nefes, sol bacağı kaldır ve nefesini verirken ayağını sol elinin dışına yerleştir. Kertenkele pozu için. Sağ bacak arkada uzunluğunu koruyor. Avuç içleri matı sıkıca kavruyor. Bir ileri, bir geri sallanmaya başla. Bacaklarındaki esnemeyi hisset. Pratik boyunca farkındalığın bedeninde olsun. Yavaşça sağ dizi mata yerleştir. Ve sol elinle sol dizini itirmeye başla. Sol ayak mattan biraz sıyrılsın. Göğsünü sola doğru çeviriyorsun. Derinliği biraz arttırmak adına dilersen sol kolu sağ kalçanın oraya alabilirsin.
Yavaşça pozdan çıkalım. Merkeze gel. Avuç içleri matla buluşuyor. Sağ dizi kaldır. Sol ayağı sağın yanına gönder. Plank ve aşağı bakan köpektesin. Nefes al, sağ bacağı kaldır. Nefesini verirken dizini karnına çek ve sağ ayağı sağ elin dışına yerleştir. Kertenkele pozundasın. Tekrar ileri geri sallanmaya başla. Bacaktaki esnemenin farkında ol. Acele etmiyorsun. Yavaşça sol dizi mata bırak ve sağ elle sağ dizi itir. Ayak tabanın mattan sıyrılsın. Esnemenin farkında ol. Sağ kolu sol kalçanın üzerine alabilirsin. Hareketi biraz daha derinleştirmek adına. Yavaşça merkeze gel. Dizini kaldır. Sağ ayağı solun yanına gönder ve aşağı bakan köpektesin. Aşağı bakan köpekten ellerin arasına doğru bak ve minik adımlarla ellerin arasına doğru gel. Baş dize yakın. Uttanasana. Dizlerin bir miktar bükülü kalabilir. Yavaşça kollarla doğrult bedenini, avuç içleri yukarıda birleşsin ve eller kalp hizasına gelsin. Farkındalığını ayak tabanlarına getir. Yavaşça sağ dizi kendine doğru çek ve ayağını matın arkasına doğru gönder. High lunge'dasın. Kollarını başın yukarısına kaldır. Sol diz kapağı ayak parmak ucunu geçmiyor. Karın kasların sıkı. Buradan savaşçı ikiye geçeceğiz. Sağ ayağı matın geniş kısmına döndür. İki kalça kemiği yan yana. Kollar mata paralel. Bakışların sol tarafta. Nefesle birlikte sağ eli sağ bacağa yerleştir. Sol kol başın tepesinden uzuyor. Ters savaşçıdasın. Savaşçı ikiye geri dön. Sol kolu dirsekten bük, dirseği dizine yasla ve sağ kol başın tepesinden uzasın. Yan açı pozundasın. Merkeze gel, savaşçı iki ve tekrar high lunge'a geri dön. Dengeni kur. Eller kalp hizasında. Sağ adımı solun yanına al. Sandalyedesin. Eller kalp hizasındayken sağ dirseği sol dizin dışına yerleştir. Sandalyede twist yaptırıyoruz bedene. Göğsü sola çevirdin.
Yavaşça merkeze gel. Bu sefer sol dirseğini sağ dizinin dışına yerleştir. Göğsünü sağa doğru çevir. Tekrar merkeze gel ve bedenini doğrult. Avuç içleri birleşsin ve daha sonra kalp hizasına gelsin. Sol ayağı kaldır ve matın arka kısmına gönder. High lunge için. Sağ diz kapağı ayak parmak ucunu geçmiyor. Aldığın nefeste kolları başın yukarısına kaldır. Bacak kasları aktif, karın aktif. Savaşçı iki için sol ayağı matın geniş kısmına döndür. Kollar mata paralel, bakışlar sağ tarafta. Nefes al, sol avucun sol bacağına yerleşsin. Sağ kolun başın tepesine doğru uzuyor. Bacak kasları aktif. Yavaşça merkeze geri dön. Sağ kolu dirsekten bük. Dirseği dizine yasla ve sol kol başın tepesine doğru uzasın. Savaşçı ikiye geri gel. Oradan high lunge'a dön ve sol ayağı sağ ayağın yanına al. Sandalyedesin. Yavaşça doğrult bedenini. Tadasana. Burada birkaç nefes sakinleş, bedenini gözlemle. Buradan kartal pozuna geçeceğiz. Ağırlığını sağ ayak tabanına ver. Sol ayağı mattan kaldır. Sol bacağı sağın üzerine at ve sol ayağı sağ bacağa dolamaya çalış. Eğer olmuyorsa yerden destek alabilirsin. Sol kolu öne uzat. Sağ kolu üzerine yerleştir. Dirsekler üst üste gelsin ve kolları bük. Bakışları tek bir noktada tutarsan dengede durabilirsin. Aldığın nefeste kolları mata paralel hale getirmeye çalış. Verdiğin nefesle kolları tekrar kendine doğru çek. Ve yavaşça pozdan çıkıyoruz. Şöyle bir bacaklarını salla, kendini rahatlat. Diğer bacak için de yapacağız. Şimdi ağırlığını sol ayak tabanına ver. Sağ ayak tabanı mattan kalksın. Sağ bacağı solun üzerine at. Sağ ayağı sol bacağa dola. Olmuyorsa ayak ucu matta kalabilir. Şimdi sağ kolu öne uzat. Sol kolu üzerine yerleştir ve dirsekleri bük. Mümkünse avuçlar birbirine baksın.
Bakışlar tek bir noktada dengedesin. Nefes al, kolu mata doğru bük. Ve nefes ver, kendine çek. Yavaşça pozdan çıkabilirsin. Şöyle salla bacakları ve buradan matın ucuna geri dön. Al nefes, kolları kaldır, belinden bükül ve ver nefes, öne katlan Uttanasana. Al nefes, iki bacağı geriye gönder, plank pozundasın, karın kasları aktif. Ağırlığını yavaşça sol eline ver ve gövdeni sağa doğru çevir. Side plank yapıyoruz. Sağ elin belinde kalabilir ya da kolunu havaya gönderebilirsin. İki ayak üst üste olabilir ya da yan yana gelebilir. Nasıl iyi hissediyorsan öyle kal. Yavaşça normal planka geri dön. Bu sefer ağırlığını sağ eline ver ve gövdeni sola doğru döndür. Sol kol mattan kalkıyor, gökyüzüne doğru uzanıyor. Karnını iyice sık burada. Bacaklardan kuvvet al. Ve tekrar planktasın. Harika. Yavaşça gövdeyi mata doğru bırak. Alnın matta buluşsun. Kobra'da bedene dalgalandırmalar yapacağız. Eller parmak ucunda göğsün yanında. Önce göğsü, sonra başı kaldır. Ve geri dönerken ilk önce göğsü, en son başını mata bırak. Tekrar göğsü kaldır, başı kaldır. Göğsü bırak ve başı bırak. Dalgalanıyormuş gibi. Önce göğüs kalksın, sonra baş. Geri dönerken göğsü bırak ve başı bırak. Tekrar göğsü kaldır, başı bu sefer sağa doğru döndür. Göğsü bırak, başı bırak. Göğsü kaldır, başı sol tarafa döndür. Göğsü bırak, başı bırak. Son kez göğüs kalksın ve en son baş kalksın. Yavaşça göğsünü bırak ve başını mata yerleştir. Avuçlar matta buluştu ve kalçayı topuklara gönder. Çocuk pozundasın. Alın matla temas ediyor. Kollar matın ilerisine doğru uzanıyor. Rahatlat belini. Nefes alışverişlerin sakin. Bedenini gözlemlemek için biraz zaman ayır kendine burada.
Yavaşça doğrult bedeni, dizlerin üzerine otur ve bacakları ileriye doğru uzat. Şöyle bir yerleştir kalçaları, omurga uzun. Nefes al, sağ dizi kendine çek ve sağ ayağı yukarıya kaldır. Burada bir havludan da yardım alabilirsin istersen. Esnek olmayan bir şey olursa iyi olur. Sırt uzunluğunu koruyor. Ve yavaşça sağ ayak tabanını sol dizin dışına yerleştir. Sol kolla sağ bacağa sarıl. Sağ kolu kalçanın arkasına gönder. Tekrar merkeze dön. Sağ bacağı ileriye uzat. Bu sefer sol ayağını yakala ve havaya kaldır. Omurgan uzun. Sol ayak tabanını sağ dizin dışına yerleştir. Sağ kolla sol bacağa sarıl ve sol elini kalçanın arkasına gönder. Twist yapıyorsun şu an. Twistler omurgayı esnetiyor. Aynı zamanda sindirim sistemine iyi geliyor. Merkeze geri dön. Sol bacağı ileriye uzat. Nefes al, kolları kaldır. Nefes ver, öne kapan. Burada dizlerin üzerinden tutuyor olabilirsin. Ya da dizleri büküp ellerini dizlerin altından geçirebilirsin. Hangisi bedenin için iyi geliyorsa öyle davran. Paschimottanasana yani oturarak öne eğilme pozu, zihni sakinleştiren ve strese iyi gelen bir poz. Nefes alışverişleri normal ritminde kalsın. Yavaşça omurgayı yuvarlayarak doğrult bedenini ve kelebek pozu için ayak tabanlarını birleştir ve ayak bileklerinden yakala. Omurgan uzun. Dizleri bir aşağı bir yukarı hareket ettirebilirsin. Dilersen gözlerini kapa ve bedenini gözlemlemeye başla. Kelebek pozu iç organları canlandıran bir poz. Aynı zamanda kan dolaşımını artırıp yorgunluğa iyi geliyor. Birkaç nefes daha buradayız.
Yavaşça pozdan çıkıyoruz. Bacakları ileriye doğru uzat ve sırt üstü mata uzan. Sağ bacağı sol bacağın üzerine at. Twist yapacağız. Kolları her iki yana aç ya da başının yukarısına al. Aldığın nefesle bacaklar sola düşsün. Verdiğin nefesle baş sağa dönsün. Yavaşça merkeze geri dön. Ayak tabanları matla buluşsun. Sol bacağı sağın üzerine at ve aldığın nefeste bacaklar sağa düşerken verdiğin nefeste başın sola dönsün. Merkeze geri dön ve Şavasana için bacaklarını ileriye uzat. Ayaklar mat genişliğinde aralansın. Eller gövdenin her iki yanında, avuç içleri tavanı gösteriyor. Gözler yumuşakça kapandı. Şavasana pozunda gevşemeye odaklanıyoruz. Ayak parmaklarımızdan kalçaya kadar tüm bacaklar gevşesin. El parmaklarından omuzlara kadar iki kolda gevşesin. Karnınız, göğsünüz, omuzlarınız gevşesin. Kaşların ortası, çene, boyun gevşesin. Şavasana'da dilediğiniz kadar durabilirsiniz. Pozdan nasıl çıkmanız gerektiğini göstereceğim. İlk önce el parmakları ve ayak parmakları hareketlensin. Daha sonra kollar ve bacaklar hareketlensin.
Yavaşça aldığınız nefeste kolları başın yukarısına alın. Ayak parmaklarından el parmaklarına kadar gerinin ve dizleri karna çekin. Bedeni yavaşça cenin pozisyonuna düşürün. Hazır hissettiğinizde ellerden destek alarak doğrultun bedeni. Gözler hala kapalı. Bağdaş pozisyonuna gelin. Eller kalp hizasına gelsin. Şu an nasıl hissettiğinizi gözlemleyin. Bu pratikte bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Namaste. Kendinize iyi bakın.